Edinilen bilgiye göre Kenan S idaresindeki otuz yedi A C E üç yüz doksan bir plakalı otomobille Muzaffer K yönetimindeki otuz yedi P B üç yüz plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Kazada araç sürücüleri Kenan S ve Muzaffer K yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahaleleri yapılan yaralılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.